Fonksiyon soru 5. F reel sayılardan reel sayılara tanımlı fx artı 2 eşittir 3x artı 1 olduğuna göre f 3x eksi 1 ifadesini bulunuz diyor. Peki nasıl yapacağız? Şunu yapalım. Ya şöyle yapabilirsin arkadaşlar. Ben bu x artı 2 3x eksi 1'e benzetmeye çalışayım. Olabilir. Çünkü f 3x eksi 1 lazım. Peki nasıl yapacağım? X artı 2'yi ben 3x eksi 1'e benzetmeye çalışıyorum. Hatırlayın. Burası fx'ti, burası f4'tü. Ben eksi 4'e x gördüğüm yere 4 yazıyordum. Burada da şuradaki x'i yalnız bırakacağım. Artı 2'yi karşıya attığım zaman x eşittir 3x artı 2 karşıya eksi 2 olarak geçer. 3x eksi 3. Bakın şimdi götürüp yerine yazdığın zaman x gördüğün yere 3x eksi 3 artı 2, buradan da 3x artı 1 olur. Özür dilerim, 3x eksi 1 olur. Eksi 3 artı 2 eksi 1 yapar. Bak sorunun istediğini buldum ben. Peki sorunun istediğini ben x gördüğüm yere ne yazarak buldum? 3x eksi 3. O zaman burada da aynısını yazacağım. Yani f 3x eksi 1 eşittir 3 çarpı x gördüğüm yeri buraya yazıyorum. 3x eksi 3 artı 1. 3'ü içeri dağıtalım. 9x eksi 9 artı 1. Buradan da 9x eksi 8 gelecek. Var mı sıkıntı?